Motorcu abiden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere motovlog için kullandığım bütün ekipmanları göstereceğim. E, bu konuda çok soru geliyordu. Kaskına kamerayı nasıl bağladın, mikrofonu nasıl bağladın gibi işte. Onları böyle bir video çekerek sizlere anlatmak istedim. Gördüğünüz gibi bu benim kaskım. Camını çıkardım. İç kısmında da birkaç şey göstereceğim. O yüzden camı çıkardık. Gördüğünüz gibi kamera sol tarafta. Kameranın sol tarafta olmasının bir nedeni var. O da e, siz yolun sağ şeridinde ilerlerken sol şeritte olanları da görmeniz için. Çünkü sağ tarafa bağladığımda yolun dışını gösteriyordu ve pek karlı olmuyordu. Bu şekilde yan taraftayken hem motosikleti gösteriyor hem de e, yolu gayet rahat görebiliyorsunuz. Kaskın üst tarafında e, üst, üst tarafında da kullanmıştım. O zaman da çok yüksekten görüyorsunuz ve motosiklet hiç görünmüyordu. Öyle bir durum var. Yani videoyu izlerken sanki uçuyormuş gibi oluyorsunuz. <laughs> Öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi kamera burada. Bunun nasıl mikrofon bağladığımı göstereceğim. Buraya bağlamıştım. Kabı, su geçirmez kabı delmiştim. Şimdi orayı göstereyim. Şöyle çıkarayım. Gördüğünüz gibi burada bir delik var. Burayı duct tape denen bir bantla kapattım. O da şu oluyor. Böyle görürseniz böyle siyah bir bant. Bunun gri de var. Ee, burayı çıkarayım. Kamerayı çıkarayım. İç kısmını göstereyim. Bu kameranın e, buraya bağlanmasını en rahat, bu bağlanma olayını kolaylıkla yapabilmem için buradaki kapağı, yani şunu vidalarıyla çıkardım. Normalde bu kapak altında oluyor. Şöyle netleyelim, görün. Bu kapak alt kısımda oluyor. Bunu söktüm. Şurada iki tane vida var. Oraya da netleyeyim. Evet. Netlemede bir problem yaşıyoruz. Sanırım şimdi olacak. Evet. Burada ve burada iki vida var. Onları çıkardığınızda bu kapak çıkıyor. Bu da gayet güzel. Kolaylaştırdı işimi. Sonrasında kameranın kamerayı tam iç kısmına koyduğumda nereye mikrofon gel denk geldiğini bakıp ona göre burayı güzelce deldim. Matkapla çok yavaş, hassas hassas bir şekilde deldim. Çünkü bu malzeme çatlayıp kırılabilir ve tamamen her yerinden su alır hale gelebilir. Buraya duct tape yapıştırdığımda da böyle bir conta görevi görüyor ve buradan daha az su içeri giriyor veya nem içeri giriyor. Bunu da deneyebilirsiniz. Üst kısımdan artık bu alt kısmı, alt kısımdaki bağlantıları çıkardığımdan dolayı kameranın ön kısmını, bu case'in ön kısmını tutan hiçbir şey kalmadı. O yüzden üstten yine bir duct tape ile tutturdum ve alt kısımdan da bu gördüğünüz çıtlarla böyle birbirine bağlayarak e, şey yaptım.
Ön kısmı sabitledim. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Burası bayağı sıkı bir şekilde kapanıyor. Ön taraftan su almıyor. Şu arka kısmı da sabitledim. Onun dışında bu gördüğünüz yan aparat e, ayrıca satın aldığım bir şey. Bu kafa bandıyla birlikte satın aldığım bir şey. Şöyle bunun kafa bandını da göstereyim. Böyle Sony'nin bir kafa bandı var. Kasksız video çektiğim zamanlar bunu kullanıyorum. Çok işe yarıyor. Tavsiye ederim. Özellikle e, böyle motocross kaskı, o tarz kask takıp gözlük takanlar için bu bağlantı aparatının şöyle bir güzelliği var. Şuradan çıkarıp bunu herhangi bir banda da takabiliyorsunuz. Herhangi bir kafa bandına da ayrıca takabiliyorsunuz. Böyle güzel bir özellik. Bunu her türlü işte kullanabiliyorsunuz. Sonrasında bu parçayı nasıl kaska bağladığımla ilgili sorular geliyordu. Bunu Scotch marka çift taraflı bantla yapıştırdım. Gri bir bant. Şöyle göreceksiniz zaten. Gri böyle düz durması için hatta alt kısmı birkaç kat yapıştırdım ki kaskın eğiminden etkilenmesin. O da şöyle bir şey oluyor. Bu kırmızı bir bant. İçi gri, kendisi gri. Bunu da kutusunun resmini ekrana yansıtırım. Sonrasında mikrofon bağlantısı. Mikrofon nerede diye sorular geliyordu. Şöyle göstereyim. Mikrofon tam olarak şurada. Siyah olduğu için pek görünmüyor ama tam burada mikrofon. Şu ışık alacak şekilde tutayım. Tam orası. E, mikrofonun kablosu yaka mikrofonu bu. Mikrofonun kablosunu e, interkom için açılan kulaklık yuvasına doldurdum. Yani şöyle sardım. Şöyle açayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde kulaklık yuvasına koydum ki kabloyu kesip birleştirmek çok riskli bir şey. Bu mikrofon kabloları çok hassas. Eğer bir problem olursa bir, birkaç videonuz çöpe gidebilir ki başıma böyle bir şey geldi. O yüzden kabloyu hiç kesmemeye karar verdim. Size de pek tavsiye etmem. Onun dışında ne anlatabilirim? Kaskla ilgili şeyler. Kaskla ilgili olan kısım bitti. Şimdi bunu itelim şöyle kenara. Bununla ilgili neler anlattım? Bununla ilgili de anlatmam gereken her şeyi anlattım sanırım. Sonrasında başka böyle bir aparat var. Bu da yine Sony'nin kafa bandıyla geldi. Bu da bisiklet kasklarının üzerine bağlanabilmesi için ve birkaç yere bağlayabilmeniz için güzel bir aparat. Bu da çok işinize yarayacaktır. Onun dışında daha önce kullandığım S J Cam'den kalan böyle aparatlar var. Bunları da çok kullanıyorum. Bayağı işime yarıyor. Sony'nin kutusundan pek fazla ekipman gelmediği için bunlar, bunları kullanmak çok gerekti. Bunları da şöyle koyalım. Böyle bol miktarda böyle yapıştırma ayaklar var. Bunları da çok kullanıyorum. Hemen altına bant yapıştırıyorum zaten. Çok sağlam bant olduğu için. Scotch marka bantı yapıştırıyorum. Sony'nin bir sürü yapıştırılabilecek yeri var. Bunları geçelim.
Başka neyimiz var? Başka yeni aldığım Sony'nin bir kamerası var. F D R bin diye. Bu kamera da bayağı güzel. dört K videolar çekebiliyor. E, sticker yapıştırma videom var mesela. Onu bununla çektim deneme amaçlı. dört K video çok izlenmiyor. Yani ben bile artık izleyemiyorum takılmadan ki internet hızım yirmi iki megabit falan. Bilmiyorum bu dört K videoları kim takılmadan izliyor. <laughs> Çok merak ediyorum. Bununla ilgili birçok ayar var. Bunun inceleme videosunu belki daha farklı bir videoda çekerim. Çok özellikleri çok yüksek bir kamera gerçekten. G P S özelliği var. E, dört K video çekebiliyor. yüz, e, ne diyorlar? F P S diyorlar. O şekilde hızlı videolar çekip çok güzel bir şekilde yavaşlatabiliyorsunuz. Güzel bir şey ama şarjı çok uzun gitmiyor. Yani bir kırk dakika falan çekim yapabildim ama G P S, Wi-Fi gibi bütün özellikleri açıktı. Tabii onları kapatarak, e, daha uzun kayıt yapabilirsiniz. E, bir de ayrıca canlı yayın özelliği var. Ustream üzerinden canlı yayın yapabiliyorsunuz. Onu da denedim. Çok güzel canlı yayın yapabiliyorsunuz. Tabii yani daha ilerideki videolarda, ileriki videolarda belki böyle canlı yayın yapabilirim diye düşünüyorum dışarıda. Bu elimde gördüğünüzde, e, bu cihaz böyle bu haldeyken su sı-, sıçramalarına karşı dayanıklı. Yani dışarıdayken çünkü mikrofon bağlayabilmek için burayı açıyorum. Burayı da böyle sökmek istemedim pek. Bu şekilde zaten şeye bağlanabiliyor. E, yan aparata bağlanabiliyor. O yüzden bu şekilde açık kullanıyorum. Kamerayı açtım ama bir şekilde neyse. Evet, kayıda girdiğinde bu ışık yanıyor. Durduralım. Bu aparatta lensini korumak için, dışarıda case olmadan kullandığınızda lensi korumak için satın aldığım şey. Çünkü eski kameramın lensi çok fazla çizildi ve artık güneşe doğru bakıldığında nokta nokta izler görünebiliyor. Çok fazla olmasa da ben çok dikkatli izlediğim için görüyorum. O yüzden böyle bir şey aldım. Bunun fiyatı yetmiş lira. Bu kameranın fiyatı da ortalama bin dört yüz bin beş yüz lira civarında diyebiliyorum. Bu kameranın bu case'i de altmış metreye kadar, altmış metre olan değilmiş, on metreymiş. on metreye kadar suya dayanabiliyor. Su derinliğine girebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Bu iyi bir alet. Yani su altı çekimi yap-, yapabilirim diye düşündüm. O yüzden case'i hiç delmedim. Bu şekilde kullanmaya karar verdim. Onun dışında Sony ekipmanları arasında bir de, e, kol saati var. O da, o da bu oluyor. Bu kol saati de benim, e, uzaktan kameraya erişebilmemi sağlıyor ve uzaktan kameraları kontrol edebiliyorum. G P S özelliği de var. Böyle bir aleti size tavsiye ederim. Çok işinize yarayacaktır. Mesela şu an bağlanıyor. Bunun da inceleme videosu var. Onun da linkini açıklamaya eklerim. Bakın mesela şu an kamerayı oynatıyorum. Aynı şekilde çekiyor. Güzel bir özellik. Bu cihaz benim çok işime yaradı. Yani kamera durduğunda buradaki ışık da maviye dönüyor. Kayıttayken kırmızı yanıyor. Böyle bir alet size çok yardımcı olacaktır bu işte.
Onun dışında ses kayıt cihazı var bir tane. Eğer dışarıda bir röportaj tarzı bir video çekersem diye böyle bir şey aldım. Yaka mikrofonu bağlanılı bağlanabiliyor. Philips marka. Yani pek kullanmadım ama işime birkaç kez yaradığı oldu. O yüzden size de böyle bir alet tavsiye ederim. Belki bunun daha profesyonelleri vardır. Ama bu idare eder düzeyde ses alıyor. Bunun dışında başka sanırım anlatabileceğim pek bir şey kalmadı. Ekipmanlarım bu kadar. Tabii bir de motosikletim var. <laughs> Motosikletiniz olması gerekiyor motovlog çekebilmeniz için. Yani birçok ekipmanım var güvenlik amaçlı. Çünkü eğer video çekiyorsanız sizin bu işte örnek olmanız gerekiyor. Yani motovlog çekmek, video çekmek çok basit bir şey. Herkesin telefonu var, herkes çekebiliyor ama videolar çekip internet yüklediğinizde büyük bir kitleye ulaşıyorsunuz. Bu da e, size birçok yorum gelmesine neden oluyor, iyi veya kötü. O yüzden daha dikkatli olmanızı, çektiğiniz videoları başkalarına izletip, yani yakınlarınızda olan insanlara, arkadaşlarınıza, ailenize izletip onay aldıktan sonra YouTube'a yüklemenizi öneririm. Bu size büyük avantaj sağlayacaktır. İlk bir filtreden geçmesi güzel olacaktır diye düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Ee, yani sorularınız varsa yine bu videonun altına sorabilirsiniz. Daha önce de bir ekipman, e, motovlog ekipmanı inceleme videosu çekmiştim. O zamanki ekipmanlarım çok farklıydı. E, S C Cam kullanıyordum. Onunla ilgili şeyler de anlatmıştım. E, şu an sadece Sony kullanıyorum. Biraz daha profesyonel olması için videoların kalitesi çok önemli çünkü benim için. Yani şu an izlediğiniz videoda da mesela gayet ışıklar net, gör-, gösterilen içerik net bir şekilde görünüyor. Bu tarz şeylere dikkat ediyorum. Sizin de dikkat et-, etmenizi öneririm. Çünkü kalite video çeken biri için her şey demek, video kalitesi. Ee, başka ne diyebilirim? Başka söyleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videoları beğenin, paylaşın. Hoşça kalın.